Merhaba arkadaşlar, 49. Hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Hepinize 49. haftadan bol şanslar dileyerek programımıza başlıyoruz. Programımıza başlamadan önce Güneydoğu'da şehit düşen 12 askerimize Allah'tan rahmet diliyoruz, ailelerine sabır diliyoruz. Tabii üzücü bir olay, üzülüyoruz. Allah bir daha ordumuzun başına, askerlerimizin başına böyle bir olay vermesin. Kıymetli spor severler, 49. haftaya başlamadan önce 48. haftayla ilgili önemli bilgiler vereyim. Söylemiştim başında da. Eğer iyi maçlar olmasa video çekmeyeceğimizi söylemiştim. Zor maçlar vardı ve 47. 48. haftalar devretti. Yaklaşık bu hafta yani 40 milyonun üzerine 50 milyona yaklaşır para olarak. Zor haftalar. Bu hafta da zor. Çok zor haftalar. Çok zor maçlar var ama biz zor maçları biliyoruz. 48. haftayı şöyle bir değerlendirirsek 48. haftada en başarılı Spor Toto yorumcularından biriyiz. 15'te 11 yaptık kıymetli spor severler. Tabi bütçemiz az olduğu için Bodo Glimt gibi maçlarda yattık. Normal yani. Çünkü bizim çok bütçemiz yok. Küçük oynuyoruz. O yüzden bizi izlemenizi öncelikle söylüyoruz. Spor Toto'nun en iyi kanal olduğumuzu defalarca söyledik. 52-53 haftanın ortalamasında 12'nin altına hiç inmedik. 14'leri verdik, 13'ü verdik, 15 veremedik. Ama inşallah bu hafta 15'i veririz. Lütfen bizi izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Hemen 49. haftaya şöyle baktığımızda çok zor bir hafta gerçekten. Devredebilir mi? Edebilir. Ama bizim istatistik verilerimize göre daha kolay maçlar var. Onları şimdi sizlere anlatacağım. Evet, Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz. Göteborg Elfsborg maçıyla başlıyoruz. Göteborg 7. sırada %50 ile kazanıyor. 1.36 maç başı 1.36 gol atıyor. 1.43 gol yiyor. 19 gol atmış, 20 gol yemiş. 66 dakikada 1 gol atıyor. 63 dakikada 1 gol yiyor. Yani defans yapısı çok iyi değil. Yani çok fazla gol yemiş. 20 gol yemiş. Elfsborg'a baktığımızda 4. sırada %57 ile kazanıyor. Daha iyi kazanma oranı. Maç başı 1.79 gol atıyor. Elfsborg 1.21 gol yiyor. Yani bir gol yiyor maç başı. 25 gol atmış, 17 gol yemiş. Attığı gol da fazla, yediği gol Göteborg'dan daha az. Burası ne olur kıymetli spor severler?
Burası tipik bir beraberlik maçı. Ben beraberliğin bozulmayacağına inanıyorum ama eğer beraberlik bozulursa Elfsborg tarafına bozulacağını, onun için önce 0 sonra 2'yi tüm spor severlere öneriyoruz. Malmö Norrköping, Norrköping'e baktığımızda Malmö ile kıyasladığımızda zayıf, deplasmanlarda başarısız bir takım. Burası ne olur? Ben Malmö'nün birini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin. Şu 7000'leri bir an önce geçelim, 10.000'lere doğru gidelim. Lütfen abone olun. Yani özellikle sizden istirham ediyorum. Bakın bir sürü istatistik çalışıyoruz. Yani sadece bir abone olacaksınız. Bir stat dolusu insan bizi izliyor. Ama abone olma sayısı çok düşük. Üçüncü maçımızda devam ediyoruz. Bromma Poşkarna Osters maçı. Yani çok zor bir <laughs> şey. Söylerken bile zorlanıyoruz. Burası, hemen size istatistiklerini vereyim. Bromma Poşkarna 10. sırada %36 ile kazanıyor. 1.21 gol yiyor. Yani bir gol yiyor, bir gol atıyor. 17 gol atmış, 19 gol yemiş. 74 dakikada bir gol atıyor, 66 dakikada bir gol yiyor. Osters'e baktığımızda Osters kazanma oranı %14 ile daha düşük. %0.79 bir gol atamıyor. Bir goldan fazla yiyor. 11 gol atmış, 19 gol yemiş. 114 dakikada bir gol atıyor. 66 dakikada bir gol yiyor. Şimdi burayı size şöyle söyleyeyim kıymetli spor severler. Burası ne olur diye sorarsanız ben Bromma Poşkarna'nın kazanmaya yakın olduğunu önce bir, ama çok sürpriz arayanlara Spor Toto mantığı açısından Osters'in ikisini öneriyorum. Kıymetli spor severler, Gais Hamari maçıyla devam ediyoruz. Gais 6. sırada %36 ile kazanıyor. Maç başı 1.29 gol atıyor. 0.79 gol yiyor. Yani Gais'in gol yeme oranı az. Defansı çok sağlam, çok iyi. 18 gol atmış, 11 gol yemiş. 70 dakikada bir gol atıyor. Bak buraya dikkat edin. 114 dakikada bir gol yiyor. Yani bu şunu gösteriyor. Defans yapısı çok iyi. Hamari'ye baktığımızda Hamari ikinci sırada kıymetli spor severler. %67 ile kazanıyor. Kazanma oranı çok çok iyi. Yani hemen hemen iki katı. Maç başı 1.73 gol atıyor. Hamari'nin 0.6 yani çok yarım gol yiyor maç başına.
Çok defans yapısı iyi. 26 gol atmış, 9 gol yemiş, 52 dakikada 1 gol atıyor. 150 dakikada 1 gol yiyor. Kıymetli spor severler, bizim istatistik verilerimiz bizi yanıltmazsa burada Hamari'nin ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Gais Hamari maçının ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Lütfen bizi belli bir kitlemiz var. Onlar gerçekten çok güç destek veriyorlar. Lütfen beğenilerinizi biraz arttırın. Ya emek veriyoruz. Abone olun. Sizden rica ediyoruz. Häcken Halmstad maçına baktığımızda Häcken 9. sırada %36 ile kazanıyor. Maç başı 1.43 gol atıyor. 1.71 gol yiyor. 20 gol atmış, 24 gol yemiş. 63 dakikada 1 gol atıyor, 53 dakikada 1 gol yiyor. Yani Häcken'in defans yapısı biraz kötü, zayıf. Halmstad'a baktığımızda 11. sırada, o da %36 ile kazanıyor. 0.93, bir gol atamıyor yani maç başı. 2 gola yakın yiyor. 13 gol atmış, 27 gol yemiş. Yediği gol de çok fazla. 97 dakikada bir gol atıyor. 47 dakikada bir gol yiyor. Burası ne olur derseniz, şimdi normalde Häcken'in bütün Spor Toto istatistikleri Häcken'i veriyor. Ama ben burada size önemli bir tüyo vereceğim. Bu maç ağır bir beraberlik maçı. Beraberliği birinci ihtimal alın. İkinci ihtimalde maç bir yere dönerse Häcken kazanır diyorum kıymetli spor severler. Bodo Glimt Sandefjord maçına baktığımızda gerçekten burası şöyle içeride 3 gol ortalamayla oynuyor Bodo Glimt. Sandefjord da hiç mağlup olmamış, onu söyleyeyim. Çok iyi bir takım. Ama ne olur bu maç? Zor bir maç arkadaşlar. Ben bütçem olmadığı için Bodo Glimt'in birini tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Fredrikstad Molde maçına baktığımızda hemen istatistiklerini de vereyim arkadaşlar size. Fredrikstad 8. sırada %38'de kazanıyor. Maç başı 1.15 gol atıyor. 1 gol yiyor. 15 gol atmış, 14 gol yemiş. 78 dakikada 1 gol atıyor. 83 dakikada 1 gol yiyor. Molde'ye baktığımızda 12. sırada %31 ile kazanıyor. Maç başı 1.23 gol atıyor. 1.38 gol yiyor. 16 gol atmış, 18 gol yemiş. 73 dakikada 1 gol atıyor. 65 dakikada 1 gol yiyor. Burası arkadaşlar zor bir yer. Bakın şunu söyleyeyim.
Kim kazanır derseniz burada çok sürpriz bir maç vereceğim. Normalde favori Fredrikstad burada favori. İkinci ihtimal beraberlik ama ben önce Molde'nin ikisini sonra Fredrikstad'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı izleyin, abone olun. Bir kez daha söylüyorum, sizin gücünüze ihtiyacımız var. Bryne Vålerenga maçına baktığımızda kıymetli spor severler hemen Bryne 11. sırada %33 ile kazanıyor. 1.50 gol atıyor maç başı. 1.75 gol yiyor. 18 gol atmış, 21 gol yemiş. 60 dakikada bir gol atıyor, 51 dakikada bir gol yiyor. Arkadaşlar Bryne'ın defans yapısı çok iyi değil. Ama Bryne içerideki maçlarda iyi oynuyor, onu söyleyeyim size. Vålerenga'ya baktığımızda Vålerenga 10. sırada %31 ile kazanıyor. Maç başı 1.31 gol atıyor, 1.46 gol yiyor. 17 gol atmış, 19 gol yemiş. 69 dakikada bir gol atıyor, 62 dakikada denk güçler arkadaşlar burada. Ama burası ne olur? Zor bir yer. Ben önce burada yine biraz sürpriz arayacağım. Vålerenga'nın önce ikisi, sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, devam ediyoruz. Burada Haugesund Kafayum Oslo maçına baktığımızda burada çok zor bir maç ama arkadaşlar Kafayum Oslo'nun ikisini tüm spor severlere öneriyorum burada. Haugesund Kafayum maçında Kafayum Oslo'nun ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler. Kristiansund Sarpsborg maçına baktığımızda şöyle bir bakayım istatistiklerine arkadaşlar. Kristiansund, evet. Kristiansund 9. sırada %36 ile kazanıyor. Maç başı bir gol atıyor. 1.5 gola yakın yiyor. 18 gol atmış, 20 gol yemiş. 70 dakikada bir gol atıyor, 63 dakikada bir gol yiyor. Rakibine baktığımızda arkadaşlar Sarpsborg'a baktığımızda 7. sırada %42 ile kazanıyor. 1.75 gol atıyor, 1 gol yiyor, 21 gol atmış, 12 gol yemiş. Defans yapısı çok iyi.
51 dakikada bir gol atıyor. 90 dakikada bir gol yiyor. Kıymetli spor severler, burada gerçekten zor burası. 3 ihtimale açık. Yani buranın stratejisi çok zor bir maç. Ne olur burası? Ben beraberlik bekliyorum. Yoğun bir beraberlik bekliyorum. Ama bir yer kazanırsa eğer Kristiansund kazanır diyorum kıymetli spor severler. Rosenborg Hamkam maçına baktığımızda kıymetli spor severler, yani burası da aslında Rosenborg daha iyi Hamkam'dan ama bir oran çıkmış 4.44 oranı, çok tehlikeli bu oran, ben korkuyorum. Küçük kuponlara Rosenborg'un birini tek geçebilirsiniz ama büyük kuponlara beraberliği de eklemenizi öneririm. Brann Viking. Hemen size istatistiklerini vereyim arkadaşlar. Brann ikinci sırada %57 ile kazanıyor. Maç başı 1.71 gol atıyor. 1.50 gol yiyor. 24 gol atmış, 21 gol yemiş. 53 dakikada bir gol atıyor, 60 dakikada bir gol yiyor. Viking'e baktığımızda Viking lider birinci sırada %73 ile kazanıyor. Çok iyi. Maç başı 2.2 gol, 2.5 gol, 3 gola yakın gol atıyor maç başı. Bir gol yiyor. 39 gol atmış. 17 gol yemiş. 35 dakikada bir gol atıyor. 80 dakikada bir gol yiyor. Ne olur burası? Kıymetli spor severler. Burası ben Viking kazanır diyorum. Risk alıyorum. Ama büyük oynayanlar biri yazarsa, buranın birini yazarsa rahat oynarlar. Ama benim bütçem az olduğu için ben burada Viking'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Inter Turku, Finlandiya'da Inter Turku Jaro maçına baktığımızda lider Inter Turku kazanır diyorum. Inter Türk'ünün birini tüm spor severlere öneriyorum. Gnistan Haka maçına baktığımızda hemen istatistiklerini vereyim. Gnistan arkadaşlar 7. sırada %29'da kazanıyor. Maç başı 1.29 gol atıyor. 1.71 gol yiyor. 18 gol atmış, 24 gol yemiş. 70 dakikada bir gol atıyor, 58 dakikada bir gol yiyor. Haka'ya baktığımızda Haka da %29'da kazanıyor. 1.14 gol atıyor. Aynı yedikleri 1.71 gol. İkisinin de aynı yedi. 16 gol atmış, 24 gol yemiş. Yedikleri aynı, attıkları da denk birbirine arkadaşlar. Bura ne olur? Ben buranın önce beraberlik, sonra Haka'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum.
Oğlu SK ne valla S kafa ne KTB, yani FCKTP diyelim. Oğlu FCKTP. Zor bir şey bu vallahi bilmediğimiz için. Burası ne olur derseniz hemen istatistiklerini vereyim isterseniz arkadaşlar size şöyle bir. Hemen vereyim. Oğlu 12. sırada %14 ile kazanıyor. Maç başı 1.29 gol atıyor. 2.14 gol yiyor. 18 gol atmış, 30 gol yemiş. 70 dakikada 1 gol atıyor. 42 dakikada 1 gol yiyor. KTP ne olur derseniz burada %14 ile kazanıyor. 1 gol atıyor. 2.36 gol yiyor. KTP daha biraz daha gol yiyor. 14 gol atmış. 33 gol yemiş. 90 dakikada 1 gol atıyor. 38 dakikada 1 gol yiyor. Burası önce oğlunun biri, sonra beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, bir haftanın daha yavaş yavaş sonuna geldik. Hepinize önümüzdeki haftalar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.